Sissoko sırıldı. Sissoko orta şans. Sissoko yerde. Gözün hakemde penaltı. Denizlispor penaltı kullanacak. Topun başında Peter. Kalede Fatih. Peter ve gol! Peter! Denizlispor 1-0 öne geçiyor Türk Telekom Arena'da. Sissoko. Yerde faul. Sissoko ortayı yaptı. Kafa! Kaleci Fatih. Sissoko orta. Kafa direkten döndü.
Eklenen süre 3 dakika.
Van Aanholt. Van Aanholt faul beklersi var. Devam etti oyun. Laval karşı karşıya. Laval gol! Laval! Denizlispor 2, Galatasaray 0. Tam bir şok var. Tam bir şok var. Aytaç. Emre Kılınç. Emre yerden. Savunma ve son dönük. Denizlispor bir üst turda.